Oyun Kolik kanalından herkese merhabalar, ben Musa Hüseyin. Minecraft e, Skyblock'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Eğer bir önceki Skyblock videosunu izlemezseniz izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet e, arkadaşlar, e, Skywars videosunu söylediğim gibi yani e, her şeyi yeniliyordum arkadaşlar. Ve yeniledim. E, onu söyleyeyim size. Pardon, kırık taş almayacaktık. Şunu koyalım. E, yani önceki Skyblock e, adam gitti. Şu anda başka bir adadayım. Abi bazen bug oluyor böyle. Ee, evet arkadaşlar, videodan önce ben biraz oynadım. Biraz değil, bayağı oynadım yani. Etkiliyor şu anda Skyblock. Abi taş niye vermedi? Taş niye vermedi? Abi vermiyor. İyi ya, öyleyse biz şunu yapalım. Aşağı tarafta şeyimiz bir yapmış. Ağacımız olmuş galiba. Ee, evet arkadaşlar. İki tane olmuş hem de çok güzel. Tamam. Hadi ya yapma gözünü seveyim be. Ha, tamam verdi, çok güzel. Şunu da alalım. Tamam. Vermeyecek, tamam. Ee, evet arkadaşlar, bazen bug olabiliyor böyle. Evet, yine bug oldu ve düzeldi. Şimdi düzelir. Ee, evet arkadaşlar, videoda yani e, kanal, kanalım ile ilgili konuşacağım. Başka ya kanalımda söyleyeceklerim şu anda bir şey yok abi. Şu anda kanalım iyi, çok güzel. seksen kaç? seksen beş abone olmuşuz. Teşekkür ederim yani onun için siz, sizden. Siz çok teşekkür ederim yani. Şu anda seksen beş aboneyiz galiba. Evet. Son <clears throat> ne zaman bakmıştım? Dün bakmıştım. seksen beş aboneyiz, çok güzel. Çok teşekkür ederim. Yani şu anda kanalım e, inşallah iyi başladık. İyi gider ve düzenliyorum şu anda yani. E, konuk getirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Konuk gelir e, ne gün? Bir tane konukla video çekeceğiz ama galiba siz onu tanımıyorsunuz tam. Belki tanıyorsunuzdur ama e, onunla video çekeceğiz. Yani büyüyeceğim, ondan sonra başka kişilerle video çekebiliriz arkadaşlar. Ee, şunları hemen bir kazalım abi. Ne olur ne olmaz. Şuradan elma falan düşer. Evet. Şunu alalım hemen bir. Tamam. Şuraya geçelim hemen. Ee, evet arkadaşlar. Evet. Şeyimiz kırıldı. Yani hemen şuradan yapalım gelelim. <clears throat> Ee, az kısık sesle konuşuyorum. Konuşuyor olabilirim arkadaşlar. Onun için şimdi özür dilerim. Ee, şu anda bize şurada. E abi kırılmamış. Ya bir dakika, o zaman şöyle yapacağız. Ee, şunu yapacağız, tamam. Taştan yapalım. Nasıl da şöyle olması lazım. Şunu da şöyle koyalım. Tamam. Kaç tane var? Tamam yeter ya. Çok yapmamıza gerek yok. Bunlar zaten hemen kırılır mı diyorsunuz? Şunu hemen bırakalım. Ölünce abi gidiyor. Ee, böyle birisini de bırakalım. Abi bug oldu şu anda. Hem de çok büyük bir bug oldu abi. Açılacağım bakalım, bir dakika bekleyelim. Açılır inşallah.
Evet arkadaşlar, bazen bug olabiliyor. Ee, inşallah kapanmaz. Yani şuraya bir merdiven cinsi bir şey yapmayı düşünüyordum abi, kapanacak gibi. Kapanırsa e, videoyu durdurup açılınca bir daha gelirim arkadaşlar. Abi açılmadı. Evet, kapandı. Videoyu durdurup bir daha geleceğim arkadaşlar. E, hemen geliyorum abi. Evet arkadaşlar, geri geldim. E, internette sıkıntı çıktığı için özür dilerim. E, hemen şunların birini koyalım ve konumuza da başlayalım arkadaşlar. E, evet, konumuz kanalım, kanalım ile ilgili konuşacaktım abi. Hemen konuşalım abi, şu anda da çok güzel büyümüş. Tamam. Bir dakika. Aslında şunun birisini şuraya ekebiliriz şu anda. Büyüye koysun. Ee, evet arkadaşlar. Kanalın adından da belirttiğim gibi Oyun Kolik Musa. Musa. Ee, evet. Genellikle oyun videoları geliyor. Yani genellikle de oyun videoları gelecek. Yani hep Minecraft gelmeyecek. Mesela ee, ne zamana gelir? C S G O videosu atmayı düşüneceğim arkadaşlar. Yani C S G O düşünüyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. C S G O kesinlikle gelecek gibime geliyor. Ee, şu anda indirimdeymiş. Yani onu da yeni duydum. C S G O gelir arkadaşlar. Ee, hep Minecraft gelmez. C S G O mesela bir Wolf Team serimiz vardı. Wolf Team çekmek istiyorum ama e, her girdiğim odada hile çıkıyor arkadaşlar. Yani öyle bir şanssız kişiyim ben. Yani şans bloklarında da gördüğünüz gibi yani ben şanssız kişiyim. Ee, evet arkadaşlar, şans blokları dediğim gibi, yani şans blokları dedim. Şunu da söyleyeyim, yani bir konuklu şans blokları oynamayı düşünüyorum arkadaşlar yine. Bakalım kim olacak o konuk. O konuk şu anda gizli arkadaşlar, yani tek ben biliyorum. O konuk da bilmiyor şu anda, daha söylemedim yani, daha dedim. Ee, daha yeni söylemedim arkadaşlar. Aklımdan yeni geçti. Hemen şunu bir kazalım. Evet. Abi çok az şey çıkıyor ya ağaç. Bir daha gelecek. Tamam. Ee, abi alalım şunu. Tamam. Şurada bir dakika hemen. Abi dur. Ha. Ee, evet arkadaşlar, konumuz yani kanalım ile ilgili konuşuyorum. Ee, dediğim gibi yani dediğim üzere e, oyun videoları atmaya, yani oyun videoları atıyorum genellikle ve şu anda seksen beş aboneyiz arkadaşlar. Ee, videodan durdurduğum zaman bakmıştım hemen yanlış mı diye bakmıştım. Doğruymuş arkadaşlar, seksen beş aboneyiz. Onun için e, sizden çok çok pardon söyleyemedim. <laughs> Çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, yani konuksuz da video geçmiyor arkadaşlar, değil mi? Ya konuk gelecek arkadaşlar. yüz abone özel mesela Facecam'le bir video atmayı düşünüyorum. Abi pardon yanlış. Ee, şu anda balta yaptık. Ee, yüz abone özel Facecam'le video gelecek arkadaşlar. Mesela ne olur? Korku haritası olur. Korku söyleyemedim. Korku haritası olur arkadaşlar. yüz abone özel e, şey olarak. Ama yüz abone özel Facecam'le bir video gelecek. Ee, ne olur mesela Survival Games o olmaz arkadaşlar. O hep oynadığımız gibi mesela C S G O olabilir. Ee, yüz abone özel C S G O videosu gelip yani gelebilir.
Ama şimdiden de söz vermeyeyim. Ama yüz abone özel facecam'li bir video kesinlikle gelecek arkadaşlar. Ee, mesela salı günü bir konukla video çekip e, çarşamba günü salı mı çekecektik? Evet, salı çekecektik. Çarşamba ve perşembe de yayınlarım arkadaşlar. Onu da izlerseniz konukla bir video çekeceğim ee, arkadaşlar. Ee, başka şimdilik söyleyeceğim yok arkadaşlar. Şimdi oyunumuza dönelim. Evet arkadaşlar. Şu anda zenginleşiyoruz arkadaşlar. Yani bayağı zenginleşiyoruz şu anda. Yani neden iki kat yaptın diye sorarsan şunu söyleyeyim sana. Evet, baltamızın da şeyi bitmiş galiba. Şunu söyleyeyim ben size yani e, neden iki kat yaptın derseniz e, şöyle diyeyim. Mesela ben buraya hayvanları e, mesela ağaçlar burada duracak kesinlikle. E, tarla yukarıda olacak. Tarlayı belki aşağı iner ama indirmem ya. Yukarıda tarla ve evim olacak arkadaşlar. E, aşağıda e, hayvanat bahçesi gibi bir planım var arkadaşlar. Hayvanat bahçesi düzenlemeyi düşünüyorum. Yani hayvanat bahçesi yapmayı düşünüyorum. İnşallah baltamız kırılmaz. Abi kırıldı. Evet bak, evet bak olmuş. Ha, geldi bir dakika. Şunu bari keseyim bir dakika. Kesilmiş mi? Evet kesilmiş ama evet baktan kırılmıştı. Geri geldi hemen. Şöyle keselim dalları. Evet yine bu sefer kırıldı. Ama dalları elimizde şöyle alabiliriz ya. Boşuna harcamayalım baltam, diğer baltamızda. Ee, evet arkadaşlar. Yani şunu da şöyle koyalım. Ee, şu anda kaç paramız var? Ben bir parama bakayım. Ona göre bir hareket edeceğim. on iki bin altmış lira. Peki bu on iki bin altmış liranın mesela yirmi bin lira veriyor. seksen sekiz bin lira nereye gitti diye sorarsanız, e, kırık taş aldım arkadaşlar. E, su aldım. Lava, yani lava aldım. Yani öyle gitti arkadaşlar. Mesela ağaç aldım. E, şöyle ekmek için. Yani bir tane çıktı. E, mesela sandıktan bir tane çıkıyor arkadaşlar. E, onu ektim. Onu kırdım ama hiç e, böyle fidan çıkmadı arkadaşlar nedense. E, bilmiyorum. Ben çok şanssızım arkadaşlar. Yani ah gitti. Ha, aldım. Ee, evet arkadaşlar. Şunu da hemen bir tane daha geldi. Şurayı da şöyle bir kazalım hemen. Bir dakika abi. Şimdi de bayağı yani e, doğuruyor galiba. Evet, ağaç doğuyor, doğuruyor gibi bir şey oldu. Evet, şunu da, şunları da hemen keselim şöyle bir dakika. Evet. Şöyle şöyle hemen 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 şurayı temizleyelim. Bir dakika. Şöyle yapabiliriz aslında. Bir dakika. Abi bir dakika. Evet. Şurayı şöyle hemen ee, şöyle yaprakları şöyle temizleyelim arkadaşlar. Ee, yani başka şu anda benim söyleyecek bir şeyim yok da. Abi neden kesilmiyor şu an? Bayağı zor kesiliyor şu an. Abi bug oldu yine ya. Bak. Abi bu serverda bayağı bug'lı arkadaşlar. Ee, şöyle abi temizlenir o ya. Biz çıkalım yürüyün. Ee, bir bakalım. Mesela bu sandıkları şuradan değiştirebiliriz. Şöyle yapabilirim. Şöyle yapalım bir dakika. Aa, iki tane baltamız varmış. Ah, bunu görmedim arkadaşlar. Bunu alırdım. Şu anda bir dakika. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bir dakika. Hemen şununla hemen şuraya kıralım.
Abi bug oldu değil mi? Ha, bug olmuş. Yani niye bug oluyor ya? Evet. Çıktı hepsi. Abi gel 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 gel. Toplayalım hemen şunları. Abi bunun içinde bir şey var mıydı ya? Yokmuş. Şimdi hepsini aldım ben içime. Ha, şimdi nereye koyabilirim? Evet arkadaşlar şu buraya bir abi bir dakika şimdi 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 şöyle kovalar zaten boş. Şimdi e, mesela tarla yapacağım o kesin, evet düştü o. Üst. E, şuraya ne yapabiliriz? Bir dakika. Şunu şunu bir yer değiştirelim hemen ve şuraya bir iki. Ha. Abi neden bana doğru bakmadı bu? Kırılıyor mu bu? Bir dakika. Kıralım. Alalım hepsini. Abi gitti biri. Abi aşağı gitti. Abi olamaz. Abi biri daha gitti ama tuttum. Ha, tutmuşum hepsini. Ee, kaçırmayalım abi. Şöyle yapalım öyleyse biz. Ha. Açalım şimdi toprağı. Bunları koyalım şöyle. Bunu da koyalım. Şunları da koyalım. Hepsini koyacağız şu anda. Ee, şimdik biz biraz kırık taş çıkaralım yani, değil mi? Şunu da, şunu da kıralım hemen. Evet. İnşallah çapamız kırılmaz. Ve yani karnımız da acıkıyor. Acık. <laughs> Söyleyemedim yine. Acıkıyor arkadaşlar. Ee, karnımız da acıkıyor. Ne yapacağız? Ne yapalım, ne yapalım? Abi kırılmıyor ki. Heh, kırıldı hele şükür. Şimdi bunu kazalım. Abi bug olduğundan yani çok büyük bug var ya serverda. Ha. Abi yere düştü. Ha, tamam aldım. Aldım aldım. Ah düşürdüm abi abi. Düşürdüm. Şu anda ağaçlarımız büyümüş mü? Hayır. Daha büyümemiş. Ee, evet arkadaşlar. Yani şuraya da şunu, şuraya da şunu koyalım. Ev yaparken düzeltirim belki burayı şimdilik. Şunu alalım. Şu anda şunu alalım ve şuraya bir dakika yapalım. <clears throat> Ee, evet arkadaşlar. Şunu hemen şöyle yapalım. Bir daha çapa yapacaktık değil mi? Ha, kalmamış abi o yüzden. Şimdi bakın belki biliyorsunuzdur dedim de. <laughs> Belki biliyorsunuzdur arkadaşlar, bir dakika hemen. Şuraya hemen şöyle bir. Abi bir dakika şurası kalmış. Abi buraya bir dakika temizlememiz lazım. Düşürdük aşağı. Abi ben de düşebilirim yani, onları nasıl kırarız bilmiyorum da. Düşmemiş. Şunu hemen kıralım abi, bug olduğundan evet alalım şunu. Tamam. Ee, evet arkadaşlar şunu da alalım hemen. Tamam. Ee, şimdi şunu alabilir miyiz? Evet bug oldu yine. Evet şunu da alalım. Abi ay gel. Tamam. Ee, evet arkadaşlar yani video çekmeden önce ben biraz başladım yani. Biraz dediğim bayağı yani şu anda bana e, Survival Games, Survival Games gibi e, şu anda ne olduysa bana bir şeyler oldu. Ben sevmeye başladım abi. Ve YouTuber'lar arasında e, unutulan bir şey bu, e, nasıl diyelim yani Survival Games gibi böyle oyun sitesi var ya. O unutulmuş durumda şu anda. Yani geri döndüren Minecraft evi var. Yani tabi ben de ondan özendim yani.
Herkes özenir. Ben de ondan özendim. Tabi siz özengeç falan diyeceksiniz de. Ya demeyin lütfen çünkü bayağı güzel yani bu Skyblock. Kendini böyle e, kaptırıyorsunuz. Bağımlılık oluyor. Bağımlı oluyorsunuz. E, bakalım. Abi ne oldu? Kırıldı mı? Abi ama bug oldu yine. İnşallah yine kesilmez. Bakalım bir dakika be. Abi kesilir ha, kesilmeyecek. Ha, geri geldi. Şunları hemen atalım. on üç tane olmuş. Bir dakika hemen. Lavın içine uçmayalım ya. Heh, gel abim. Heh, verdi. Tamam süper. Ee, evet arkadaşlar altmış dörtlük gibi bir şey. Abi tamam alalım şunu. Birazdan yani şu iki çapam da kırılsın, bir dükkana gitmeyi düşünüyorum. Dükkandan sonra videoyu bitiririm gibime geliyor arkadaşlar. İki tane altmış dörtlük yaptık mı zaten çok güzel olur arkadaşlar. Ve adamız büyür yani. Müthiş bir şekilde büyür adamız. Abi yine bug oldu gibime geliyor. İnşallah bug olmamıştır ya. Of. Abi bug'tan oynanmıyor nedense. Serverda bug var galiba. Evet bir dakika. Ha tamam. <clears throat> Şu anda kimse yok galiba ya. Evet. Şu anda kimse yok galiba ve video, yani oyunun sesi şu anda bayağı, bir dakika. Oha elli yapmışız. Şunu biraz kısalım. Kaç? on yeter mi? Evet on yeter yani. Aslında on bile çok da yani on yeter. Ee, abi bir dakika pardon yanlışlıkla bastım oraya. Ee, evet arkadaşlar. Yani konumuz buydu ya. Konu başka ne söyleyeyim. Abi yine bug oldu. Ne yazıyor burada ya? Block breaking out of. Neyse abi. <clears throat> Abi yine tekrar geleceğim artık. Bir daha bug olduğu zaman e, videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar yine özür dilerim. Ve tekrardan geliyorum arkadaşlar. Hemen bekleyin. Evet arkadaşlar tekrardan geri geldim. Hemen kazalım bakalım. Şurayı kazabiliyor muyuz? Abi kazsana. F beş ile kazılmıyor arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar tekrar geri geldim inşallah. Ee, bir daha atarsa video artık durduracağım ve bitireceğim artık ya. Sinirlendim iyice. Yani sinir oldum şu anda. Abi al artık, tamam aldım. Ee, yine ver, ha, vermedi ha, tamam. Ee, evet arkadaşlar yani şu anda başka söyleyeceğim bir şey yok. Evet. Abi şunu vermedi, verdi mi? Ha, şunu bir alalım bir. Ha. on oldu abi, bir dakika kaç tane vardı? Şunları bir alalım biz ya. Düşmeyiz inşallah. yirmi üç tane olmuş. Burası şu iki kazmam bitince video biter diyecektim ama galiba şeyden bitecek ya. Bug'dan dolayı videoyu bitireceğim abi. Abi hemen şöyle gelelim biz. <clears throat> Ee, evet arkadaşlar. Alt tarafta da Skype adresim korum. Yani e, eğer video çekmek isteyen varsa benimle Skype adresimden bana, bana ulaşsın arkadaşlar. Yani e, ulaşırsanız belki anlaşarak video çekebiliriz arkadaşlar. Skype adresimi kesin aşağıya koyacağım. Veya tam e, şu, bir dakika nereye diyeyim? Tam şu alt tarafa, yani şu bir dakika nasıl göstereyim? Tam şuraya yazabilirim yani e, Skype adresimi. Skype adresim yani Skype adımı yazarım. Adresim demeyeyim de Skype adım yazarım. Video çekmek isteyen olursa yani e, video çeksin ve yine bug oldu arkadaşlar galiba. Abi bir dakika. Ha, geldi, tamam, geri geldim. Şu anda otuz iki tane oldu. Yarısına geldik yani altmış dörtlüğün. Evet, kayboldu. Bug'tan dolayı abi kaybolup duruyor. Abi, abi gitme ya. Abi ya yazık ya. Ben buna para verdim. Lava para verdim ya. Suya para verdim. Abi görmediğiniz bir beş tane kova vardı ve bir hata yapmıştım. O hatayı söylemeyeyim tabi. Belki siz görürsünüz, bana yorum, yorumda yazarsınız. Abi geldi hele şükür. Abi çapam kırılacak şimdi bir de. Abi kırılmadı, tamam. Abi ver, tamam verdi. otuz dört. Tamam, çok güzel. Ee, şu anda başka <clears throat> abi gitti. Ha, geldi. Ee, ne söyleyeyim? Şurada biraz boşluk oldu değil mi? Yani konuşmadım. Şurası otuz altı. Belki adamı büyütürüm. Videoyu öyle bitiririm. otuz yedi tamam, otuz sekiz oldu abi. otuz sekiz ah. Abi bug oldu, bir dakika bug oldu. Tamam abi bug oldu. Yani belirtmene gerek yok. Şu anda gece oluyor arkadaşlar. Yani gece oluyor. Bir günü bitirdik. Yani bir günü bitirdik ve size bir üzgün haberim var. Yani okullar açılıyor arkadaşlar. Yani çok güzel yatıyorduk ve evet yine attı ve sinirlendim abi iyice. Yani e, artık videoyu bitirmek istiyorum burada yani. O kadar sinirlendim yani. Videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Ee, inşallah beğenirsiniz ve tabi beğenmeyeceğiniz gibi umuyorum da abi. İnşallah beğenirsiniz. Benim hatam yok. Tekrardan özür dilerim. Ee, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu yorum atmayı unutmayın. Tabi Skype adresini de vereceğim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma tabi bir daha söylüyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Ee, okullar da açılıyor. Yani biraz ya ya tabi video çeker atarım abi. Tamam, bu konuya girmeyeyim. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.